Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuz Brawl Stars videosu olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugünkü videomuzu da kupa yolunu biriktirdik. Kupa yolunu açmaya başlayacağız. Şimdi öncelikle Nita'dan başlıyoruz. Sonunda artık dayanamıyordum arkadaşlar. Evet. Geldi. Savaş kutusu. Karakter çıkar inşallah. Bakalım. Çıkmadı. Vallahi Rosa. Hesaplaşma. Tamamdır. Hesaplaşmayı da aldık. Ve bir savaş kutusu. Hadi bundan karakter çıksın. Ne olur. Çıkmadı ya. Çıkacak sandım birden. Oh, Colt'u seviyorum gerçekten. Colt çıksın. Gel Colt. Evet. Colt'u da aldık. Sıra jeton katlayıcı. Ve son olarak evet savaş topu da geldi. Bir de ne varmış? Ha, yükseltme. Neyi alsam? Colt ya. Tamam. Oh, işte Bull'u çok seviyorum arkadaşlar. Bull gerçekten mükemmel. Özellikle ultisi. Tamamdır. Hadi bak bundan çıksın ne olur. Hadi bismillah. Çıkmadı. Yeter ya. Robot işgali. Tamam. Sıra. Bunu kime alsak acaba? Bull'u alalım. Tamamdır. Ya ne olur bundan çıksın. Bundan çıksın ama. Kalan bonus. Jeton katlayıcı mı? Evet arkadaşlar. Şimdi bir maç atacağız. Öncelikle yükseltelim. Yükselt. Tamam. Nita'yı da yükseltelim. Yükselt. Ve bu. Şimdi arkadaşlar ben Colt'la girmek istiyorum. Hemen hesaplaşmaya girelim. Çift. Oyna. Ay bu anı kaç kaç haftadır bekliyordum arkadaşlar. Gerçekten sabırsızlanıyordum. Şimdi başladık. Gelin bakayım. Eyvah.
Tamamdır. Arkadaşım orada. Neredesin? Aha, almalıyım onu hemen. Dev oldum. Gel bakayım buraya. Kaçma ya, kaçmayın. Eyvah. Kaç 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 kaç. Oh. Tamam. Bunu, ay arkadaşım almış o zaten. Çok yavaşsın Colt. Yürü yürü hadi. Tamam. İşte bu Shelly'yi yenme zamanı. Oh ne güzel de yendik. Gücümüz çok fazla şu an. Yendik. Hesaplaşmaya kaldık ve yendik. Tamam. Yıldız jetonunu da alalım. Zaten jeton katlayıcımız o kadar çok ki. Hadi. Karakter ne olur. Bu video ilk Brawl Stars videom. Çıkmıyor işte. Çıkmıyor. Elmas geldi. Evet arkadaşlar, şimdi ne oynasak? Savaş topu. Colt savaş topunda inşallah işe yarıyordur. Bir hesabım daha vardı ama arkadaşlar kaybettim. Ay çok güzel görünüyor. Nasıl öldüm? İşte bunda Sprout çok işe yarıyor. Aha adam attı yanlış yere. Yürü. Eyvah, öldürün onu. <gasps> Sakın, sakın. Giriyordu. Hadi gidiyor top. Öl Shelly, öl. Yürü. Topu almalıyım. Ya nasıl bu kadar hızlı oluyorsunuz? Onlar gelsin. Hadi Colt. Hadi Yusuf Kral. Hadi. Hadi atıyorsun. Evet. Evet, attık golümüzü arkadaşlar. Şimdi başlayalım.
Öldüm ya. Tamamdır. Şimdi oho, çok kolaydı. Ve rütbe 2. Yıldız jetonu da geldi. Ya artık kutudan karakter çıkmasını istiyorum. Gerçekten. Tamam bakalım. Açalım. Hadi, hadi bismillahirrahmanirrahim. Ne olur. Yeter artık. Ama mutluyum bugün arkadaşlar. Çünkü gerçekten karakterleri açtık. Robot işgaline şu an girmeye gerek yok arkadaşlar. Bugünkü videomuz sona erdi. Başka Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.